Merhaba değerli arkadaşlar, Dilin Pusulası'na hoş geldiniz. Bundan sonra yaklaşık birer dakikalık hem eğlence hem bilgilendirme amaçlı kısa videolarla karşınızda olacağım. Dilin Pusulası'nda bugün genelde yanlış kullanılan bir popüler kelimeden bahsetmek istiyorum. Fotoğrafta gördüğünüz telefon şarj mı edilir yoksa şarj mı edilir? Sevgili Gülben ve Serap'a soruyorum.
Tabii ki de buna şarj deriz. Çünkü ben telefonumu şarj ederim ama Serap'ı bilmiyorum.
Hayır Hakan Hocam, tabii ki de telefonu şarj ederiz. Ben telefonumu şarj ediyorum.
Evet, iki farklı cevap geldi. Şarj ve şarj. Doğrusunu bilenler lütfen ankete yazsın. Doğru cevabı aşağıda bulunan linkteki videomuzun devamından da izleyebilirsiniz. Evet, kısa bir video oldu ama sizleri sıkmamak için bugünlük bu kadar yeter diyorum. Yeni kelimelerle yine karşınızda olacağım. Beni takip edip videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Evet, ilk videomuzda şarj mı şarj mı kelimelerinden hangisinin doğru olduğunu sormuştum. Bundan sonra her videoda öğrencilerimin de yardımını alarak esprili bir şekilde Türkçemizdeki yanlış kullanılan bu kelimelere dikkat çekmeye çalışacağım.
Çünkü ben telefonumu şarj ederim ama Serap'ı bilmiyorum.
Neden öyle Hakan Hocam?
Aslında çoğunuz bunun doğrusunu biliyorsunuz ama buradaki amacımız kelimeleri yanlış kullanan bazı kişilerin de doğrusunu öğrenmesi ve Türkçemizin daha güzel kullanılabilmesi. Türk Dil Kurumu'nun web sayfasına baktığımızda en çok aranılan kelimelerden birinin şarj kelimesi olduğunu biliyor musunuz? Şarj kelimesinin sonundaki J harfini çıkartmak herkes için öyle kolay olmuyor. İşte bundan dolayı ve Z harfini söylemek daha kolay geldiği için bazı kimselerce şarj şeklinde söylenebiliyor. Ancak Türk Dil Kurumu'nda bu kelimenin doğrusunun şarj olarak yazıldığını görebilirsiniz. Yani sonundaki harf Z değil J harfi. Doldurmak, yüklemek gibi anlamlara da gelen bu şarj kelimesini bir cümleyle örneklendirecek olursak, ben telefonumu şarj ettim demek doğru olacaktır. Aman J harfini unutmayalım. Hoşça kalın.